Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere, jandarmadır ulaştıran adaleti her yere. Haksızlıkla savaşırız, kötülüğü boğarız, en karanlık köşelerde güneş gibi doğarız. Merhaba. Sözlerime Jandarma Marşı'ndan birkaç dizeyle başladım. Bugün 14 Haziran, Jandarma Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümü. Genel kolluk kuvvetlerimizden olan jandarma, il ve ilçe belediye sınırları dışında polis teşkilatı olmayan yerlerde görev yapmaktadır. Günümüze kadar birlik, beraberlik, huzur ve güvenimiz için canla, başla, hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan mücadele eden Jandarma Teşkilatı'na bu topraklar için borcumuz çok büyüktür. Her bir vatandaşımıza ayrım yapmaksızın görevini yerine getiren bütünlüğümüzün bir parçası, topraklarımızın bekçisi Jandarma Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünü kutluyor, çalışanlarına başarılar diliyor ve gazilerimizi minnetle, şehitlerimizi rahmetle anıyorum.